Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem döneminde İran'da Sasani sülalesi vardı. O zaman İranlılar Mecusilik denilen ateşe tapma sapkınlığı içindeydiler. O dönemde İran hükümdarlarına da Kisra deniliyordu. Peygamber Efendimiz Kisra'ya yazdığı mektubunda şöyle buyurmuştu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Resulü Muhammed'den İranlıların büyüğü Kisra'ya. Selam, hakikat yolunu izleyip Allah'a ve Resulüne iman edenlerin ve Allah'tan başka ilah olmadığına, onun bir ve ortaksız olduğuna ve Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet edenlerin üzerine olsun. Seni İslam'ı kabule çağırıyorum. Zira ben Allah'ın canlı olan herkesi uyarmak ve ilahi kelamın kafirlere karşı hükmünü tamamlaması için tüm insanlara gönderdiği elçisiyim. Şimdi İslam'a teslim ol ve felaha er. Ama eğer reddedersen o zaman mecusilerin günahları da senin üzerine olacaktır. Devletin başında bulunan Kisra son derece kibirli bir hükümdardı. Gönderilen mektupta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adının kendi isminden evvel yazılmasına kızdı ve mektubu yırtıp attı. Elçiyi de hakaret ederek huzurundan çıkardı. Peygamberin elçisi olanları Resul-i Ekrem'e anlattı. O zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kisra'nın devleti de öylece parça parça olacak. Gerçekten de bundan kısa bir süre sonra Kisra kendi oğlu tarafından sarayında öldürüldü.
Bizans ve İran imparatorlukları arasında yapılan savaşta ağır bir yenilgiye uğrayan İranlılar işgal ettikleri yerleri Bizans'a geri vermek zorunda kaldılar. Böylece devlet parça parça bölündü.
Bu olay Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her sözünde ve her tavrında Allah'a olan güvenini, teslimiyet ve bağlılığını gösteren örneklerden biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en zorlu zamanlarda dahi Allah'ın mutlaka yardım edeceğinden, müminlerin galip geleceğinden ve inkar edenlerin hüsrana uğrayacaklarından emin olmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o dönemdeki inkarcılar sayı ve güç olarak daha üstün görünmelerine rağmen onların tavırlarına ve tehditlerine aldırış etmemiştir. Kur'an'ı büyük bir kararlılıkla insanlara anlatmış ve doğru yoldan asla dönmeyeceğini açıkça ve kesin olarak belirtmiştir. Kararlılık ve sabır müminlere ait önemli özelliklerdendir ve her Müslüman Peygamber Efendimizin kararlılığını ve azmini örnek almalıdır. Allah bir ayette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğütlerinin, hatırlatma ve uyarılarının inananlar için hayat verecek şeyler olduğunu bildirmektedir. Ayette şöyle buyurulmaktadır.
Ey iman edenler! Size hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman Allah'a ve Resulüne icabet edin. Ve bilin ki muhakkak Allah kişiyle kalbi arasına girer ve siz gerçekten O'na götürülüp toplanacaksınız.